Çünkü adam burayı tünel kapatmış. Dostlarım gerçekten de mükemmel bir yer. Şöyle gidelim. Karşıda bir sunak işaretleri var. Mihraplar var. Burada ne demek istiyor? Burada şu şekil içeri giden alttan odaların ve mezar odalarının olduğunu bize söylüyor dostlarım. Gerçekten de süper bir yer burası. Şurada arkadaşlar zamanında bak görüyor musunuz kasayı? Şuraya bir kasa yapılmış. Zamanında kasa patlatılmış. Gerçekten de süper bir kasaymış. Burada da biraz bataklık su var. Şurada da bir sanki müjdesi duruyor gibi geldi bana. Burayı da bir cihaz tutacağım. Eğer içinde değerli bir şey varsa bunu bunu açacağım dostlarım. Gördüğünüz gibi bu bir kasa. Orijinal bir kasa. Şurada gerçek büyük definesi alınmış. Şöyle gidelim. <clears throat> Buralarda kesmeler bize burada ne anlatıyor? Bize burada tünellerin olduğunu, mahzenlerin olduğunu, kaya mezarlarının olduğunu bize anlatıyor dostlarım. Gerçekten de süper bir yer. Şurası da bir Horasan gibi. Orayı da bir cihaz tutacağız. Burada her şey farklı zaten gördüğünüz gibi dostlarım. Burası bir metropol şehir olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi burası tam yaşam yeri. Gerçekten de harika bir yer. Tam bir zirvenin zirvesi. Şöyle bakalım. Şu neymiş? Şu bir oturtturma. Evet. Burayı oturtturulmuş. Öf, örümcek de var. İlk defa ben geliyorum herhalde burayı. Karşı tarafta da gördüğünüz gibi orayı da bir sunak işareti yapılmış. Şu da dikkatimi çekti. Hemen karşısında bir kapatma. Görüyor musunuz kapatmayı? Orijinal bir kapatma. Gerçekten de buna bakacağız.
Bir de buna bakmamız gerekecek dostlarım. Gördüğünüz gibi bu da oturtturma. Ona bir kontrol edeceğiz. Bunun arka tarafında kasa varmış mı? Ona bir bakalım. Zamanında burada bir kasa varmış. Bu da alttan patlatılmış, hediyesi alınmış. Görüyor musunuz orasanları dostlarım? Tam bir metropol burası diyorum ya sana. Alttan adam kasayı delmiş almış. Şuradaki işaretler. Buralarda bir saklamanın olduğunu, evet zamanında evet buradan alınmış. Orasanları görüyor musunuz içinde? Beton. Şu betonları görüyor musunuz? Zamanında burada bir kasa varmış. Gerçekten de güzel hediyesi varmış. Burası zamanında gerçekten de patlatılmış dostlarım. İnanılmaz bir şey ya. Şurada da bir ufak bir şeye benziyor. Ona da bir bakmamız gerekecek. Şurada da mihrap verilmiş. Burada girişlerin olduğunu. Burada da bir ayak işareti gibi yapılmış. Ayak işareti mahzeni, mezarı temsil eder, defineyi temsil eder. Ama buraya geldiğimizde şuradan girişi görebilirsiniz dostlarım bak. Görüyor musunuz? Şuradan her şeyin kanıtı burada. Söze gerek yok dostlarım. Bak şurası ana kaya. Şurada da bir işaret yapılmış. Görüyor musunuz? Yön verici sunak işareti. Sunak işareti yatayda olduğu için hemen giriş yanından demek. Zaten yan vermiş. Şöyle net çekeyim size. Görüyor musunuz? Tam net çektim. Yan vermiş. Şuradan da girişi görüyorsunuz. Şurası ana kaya. Şurası da örülmüş. Görüyor musunuz? Örülmüş. Buradan içeri giden bir oda mevcut. Hem de kaliteli bir oda. İnsan eliyle yapılmış. Taşlar üstüne üstüne örtülmüş. Örülmüş tam bir yeri. Burada zaten dediğimiz gibi küçük murç vurulmuş. Yön olarak orayı vermiş. Şurası üstü oturtturma. Görüyor musunuz arkadaşlar? Duvar. Bu duvardan aşağı indiğin zaman üç üç buçuk metre aşağı indin mi aşağıya içeri girişi, odaya giriş sistem olarak buradan gerçekten de süper bir işçilik yapılmış. Buradan gelelim. Evet, karşılarda şeylerde görüyorsunuz sunak işaretlerini. U'ya benzeyen o mağaraya girişi veriyor bunlar. Şu arada aslında orayı da bir dedektör tutacağım. Orada da bir kapatma var gibi. Şuraya çıkabilsem. Onun orada da var gibi bakarız orayı. Şöyle bir inceleyelim. Şurada da bir sunak işareti yapılmış. Şurada da var bir tane.
Buralarda da var dostlarım, gördüğünüz gibi sunak işaretleri. Dediğim gibi burada mezarların, odaların olduğunu bize gayet net şekilde söylüyor. Buradan geçelim. Buradan geldiğimizde evet, burada bak bir burada bir hediye var. Görüyor musunuz? Şunu tam şöyle çekebilirsem, uzatırsam. Gördünüz mü dostlarım? Yukarı kaldırdım gimbal'ı. Yapıştırmayı gördünüz mü? Tam bir yapıştırma. Burada da bir hediye var. Orayı da bir cihaz tutacağım. Bunun videoları da olacak. Size, size keşif amaçlı gösteriyorum. Şurayı gelelim. Şurada bir sunak işareti yapılmış. Yönünü görüyor musunuz? Bu şekil gel diyor. Bu şekil geldiğimde şurayı dikkatlice bakın dostlarım. Takdir sizin. Biz bir şeyler anlattığımız zaman kimileri diyor ki hikaye diyor, gelemeyen, çekemeyen insanlar. Biz doğru bilgileri paylaşıyoruz. Arkadaşlar şu altı anakaya, şu örme, bak şurası örme, görüyor musunuz şu örmeyi? Gayet net belli. Şu kaya, üstteki kaya, şu kayanın üstüne oturtulmuş. Burada ne olmuş? İşlem olmuş. Bu, bu da kayanın arasında tiken çıkmış. Görüyor musunuz? Bunun ne işi var burada? Hiç çevrede yok şöyle bir tiken. Burada işlem olduğunu bize söylüyor. Ve burada şu kaya gayet net belli oturtturma görüyorsunuz. Biraz daha çıkabilsek. Gerçekten de süper bir işçilik yapmışlar burayı. Şöyle hmm. şekil çekelim, oturtturma duvar. Şu üstteki kayanın üstüne yapılmış ama tuzaklı. Burada bir tuzak var diyor. Bana diyor yaklaşma diyor, altta kalırsın diyor. Şu üstteki kaya da onun üzerine oturtturulmuş. Gördüğünüz gibi alttaki üstüne üstüne giriş bir saklama, bir oda veriyor burada. Viagold alan tarama baktığımızda içeride oda veriyor. Takdir sizin, bu işçiliği görüyorsunuz. İnsan eliyle yapılmış bir işçilik. Gerçekten de mun, pardon, gerçekten de muntazam bir işçilik var. Görüyor musunuz dostlarım? Her şey ortada. Gerçekten de süper bir yer ya, harika bir yer ya. Yukarılarda var mı? Aslında buradan şöyle yapsak çıkabilir miyiz? Düşer miyiz? Elimizde kafa kamerası yok ya. O yüzden diyorum. Şöyle gelelim. Şöyle. Şu duvarın oturtturmasını size net olarak çekeyim dedim. Üst taraflarda başka bir şey var mı? Yok. Oradaki o saklama var.
Şöyle. Buralar zor. Arkadaşlar zor işçilik. Arkadaşlar şu aşağıda baktığımız bir hediye vardı. Şuraya gidelim aşağıya. Burasını da biliyorsunuz örme. İçeri giden bir oda. Burada büyük sunak var. Burada aile mezarlarının olduğunu bize söylüyor. Büyük sunakları gördüğünüz zaman aile mezarlarını temsil eder. Şuradaki bir kapak şu. Şu kapağı bir de şurada orasanla yapılmış şu bölgeyi şura kapatılmış gördüğünüz gibi. Buna bakacağım dostlarım. Bir de onun devamı gelecek şimdi. Of, burayı mı açalım başta şurayı? Açılacak mı bakalım burası? Ona bakmam lazım. Açılırsa iyi. Çünkü adam burayı fena kapatmış. Acayip orasını dökmüş lan. Buna. Buraya. Burayı fena dökmüş. Lan zirve adamını zorlamayın. Neyse çıkarıver şuradan hadi. İki kayanın arasına yapılmış. Bu da daha beter ondan. Buna bak bakalım bu nasıl. Daha beter ondan herhalde. Bunun içi.
Allah'ım ya. Bunlar zor ya. Adam öyle bir yer yapmış ki bunu. Oo. Bana mı demiyor ha. Atacak ama. Bu da uğraşan çok. Buraları açamayacağız abi. Ne dersen de bunu da ciddiyle geleceğiz. Bu videonun anca böyle yapacağız. Dar yer. Çalışamıyorum. Kamera açıkken bile. Kameraya vuruyor. Ha böyle bir şey ben görmedim. Geçenki kasadan daha beter. Horasan çok burada. Ah ellerim ağrıdı. Eldivenleri de almadım, araçta kaldı. Arkadaşlar burayı bırakıyorum. Yer müsait değil.